Arkadaşlar özellikle belirtmek istediğim bir nokta var. Şimdi ben göller dediğim zaman sevgili arkadaşlarım, göllere geldiğim zaman göllerde birçok arkadaşım gölleri ezberliyor tablo halinde. Bakın ben de size göstereyim. Bende de o tabloda var. Hiç boşuna adam diyor hocam bende göllerin tablosu var. Vallahi bak bende de var. Gel bak. Gel tabloya kendin bak. Buyurun. Tablomuz bizde de var. Ben göllere ezberlemeyin diyorum arkadaşlar. Gölleri hocam ben ezberleyeceğim rahat edelim. O zaman git ezberle. Yarın unutacaksın. Biz ezberlemek değil. Burada bazı göller var. Mesela alüvyon set gölü diyorum mesela. Volkanik set gölü diyeceğim. Heyelan set gölü diyeceğim. Her birine birer ikişer örnek zaten sorularda da bir aşinalık oluyor. Yoksa bütün göl türlerini ezberleyin arkadaşlar ben istemem yani. Ha, öyle sorular hem fazla çıkmaz hem de ezberlemek yerine soru çözerek oturtacağız. Peki hocam önemli olan ne? Söyleyeyim yine arkadaşlar. Ben göl sorusu görünce aklıma birkaç şey gelir. Bir tanesini söylüyorum. Bir gölün suyuyla ilgili çok açık net bir soru sorulabilir. Nasıl bir soru? Şuradan başlıyorum. Bir kere her gölün suyu içilmez. Doğru mu arkadaşlar? Her gölün suyu içilmez. Niye hocam? Bir göl dışarıya su bırakıyorsa, bak herhangi bir göl, bir göl dışarıya su bırakıyorsa o göl içindeki pis sularını, kirli sularını dışarı atıyor demek. Biz o tip göllere diyoruz ki senin giderin var. Hocam ne demek o ya? Gideri olan demek dışarıya su bırakan göller demek. Gideri var diyoruz mesela. Hocam o nasıl konuşuyorsun falan. Gideri var falan ne hocam? Gençler, bir gölün gideri varsa açık havzadır. Bakın bunu bu şekilde biliyorum arkadaşlar. Bir gölün dışarıya gideri varsa ya da gideri varsa arkadaşlar biz buna açık havza gölü diyoruz arkadaşlar. Peki böyle göllerin suları nasıldır? Acı mıdır, tatlı mıdır? Devir daim etmiş. İçindeki pis suyunu atmışsa bu gölün suyu tatlı. Tatlıysa içilir mi? İçilir. Sulamada kullanılır mı? Kullanılır. Balıkçılık yapılır mı? Yapılır. Doğru mu arkadaşlar? İşte biz bu göllere açık havza olan göller diyoruz. Hocam açık havza kapalı havza mantığı şu mu? Abi bir akarsu ya daha doğrusu bir göle, bakın bir göle yirmi tane bile akarsu dökülse, eğer göl dışarıya su bırakmıyorsa ben ona kapalı havza derim arkadaşlar. Dışarıya su bırakacak ki ben ona açık havza diyeyim. Bakın o şekilde de belli arkadaşlar. Şu gölde arkadaşlar bu göl dışarıya su bırakmış mı dışarıdan almış mı arkadaşlar? İyi bakın hep almış. Dışarıya su bırakmadığı için hocam nasıl anlıyorsun? Bakın arkadaşlar şöyle yapayım belirgin olsun. Şu akarsu oklar içeriye dönük.
Dışarıya dönük olsa suyunu kaybettiği anlaşılır. Dışarıdan geliyor arkadaşlar. Bu nasıl havza arkadaşlar? Kapalı havza olan bir gölümüz arkadaşlar. Suları nasıl olur? Tatlı olmazsa nasıl olur? Suları nasıl mı olur? İyi bakın arkadaşlar. İyi bakalım. Acı da olabilir, sodalı da olabilir, tuzlu da olabilir arkadaşlar. Peki farkı ne? Bunların hepsi kapalı havza ise niye suların tadı farklı? Acıysa hepsi acı olsun. Sodalı ise hepsi sodalı olsun. Sebebi ne peki? Bunun sebebi ne? Bana söyler misin? Ben sebebini söyleyeyim mi arkadaşlar? Eğer bir gölün tadı, bir gölün suyunun tadı acıysa orada arazi yapısı nasıldır arkadaşlar? Lütfen artık konuşun. Arazi yapısı orada karstiktir arkadaşlar. Tabii. O zaman arazi yapısıyla ilgisi var mı? Yani zemin yapısıyla ilgisi var mı arkadaşlar? Var. Gölün suyunun tadı acıysa zemin yapısı var. Peki Van Gölü niye sodalı? Sebebi ne? Van Gölü'nün tabanı sodyumlu olduğu için, bakın sodyumlu olduğu için arkadaşlar suları da ne arkadaşlar? Sodalı. Sodyumlu ve sodalı arkadaşlar diyoruz. Bunu bu şekilde bilelim. O zaman suyun hem acı olan hem sodalı olan da zemin yapısıyla ilgisi var derse doğru mu? Doğru. Peki Tuz Gölü'nü alabilir miyim? Tuz Gölü'nün sularının tuzlu olmasının sebebi Tuz Gölü'nün altında tuz çıktığı için mi suları tuzlu, yoksa başka bir şey mi? Gençler diğer faktörler de tabii ki etkili ama Tuz Gölü'nün tuzlu olmasının ana sebebi, ana sebebi aşırı buharlaşmadan dolayı yıllardan beri su gider tuz kalır, su gider tuz kalır. Göl ne yapmış? Tuzlanmış. Gölün, gölün zaten en derin yeri on beş yirmi metre. Sizin bugün haritada gördüğünüz o göl var ya, ben gerçekte o gölün normalde üçte biri var arkadaşlar. Çoğu buharlaşmadan küçülmüş. Ö S Y M'nin sorusudur mesela. Aşağıdaki göllerden hangisinin yüzey alanı, yüzey genişliği yıl içinde daha fazla değişir? Tuz Gölü. Kışın ilkbaharda donar, yazın ne olur? Küçülür arkadaşlar. O, o zaman Tuz Gölü'nün tuzlu olmasının sebebi ana sebep zemin yapısı değilse ana sebep ne? Ana sebep iklim buharlaşma arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar bu şekilde söyleyelim, tamam mı? Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de arazilerin arkadaşlar yüz ölçümünün yüzde onu göl arkadaşlar. Toplamda göl sayımız çok fazla ama Türkiye'de göllerin en fazla olduğu yerler nereler arkadaşlar? Antalya, Burdur, Isparta. Doğru mu arkadaşlar? Antalya, Burdur, Isparta. Bir de Güney Marmara. İşte hatırlayın işte Kuş, Manyas, Ulubat gölleri var ya Balıkesir tarafında, Yalova tarafında, Bursa'nın kuzeyinde falan. O bölge arkadaşlar göl bakımından çok çok zengin arkadaşlar. Onu o şekilde bilelim. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Beyşehir Gölü, Beyşehir yani Eğirdir Beyşehir Gölü hem tektonik bir göl hem de karstik bir göl.
Bak Eğirdir Gölü de Beyşehir Gölü de aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Biz bu gibi göllere ne diyoruz arkadaşlar? Karma oluşumlu. Yine Van Gölü tektonik bir göl ama lavset. Lavset dediğimiz ne? Volkanik oluşumlu. Beyşehir Eğirdir Gölleri arkadaşlar. Beyşehir Eğirdir Gölleri de arkadaşlar karstik arazi. Akdeniz'de olduğu için kısmen erime çukurluklarına sular da dolmuş diyoruz. Biz bu gibi göllere ne diyormuşuz? Karma oluşumlu göller. Yani hem tektonik, tektonik ne? Tektonik göl demek birazdan konuşacağız. Çukur alanlara suların dolması. E bir de bir faktör daha etkili oluyor. Karstik olunca bu sefer ne oluyor? Karma oluşumlu. Yine arkadaşlar Van Gölü'nde de zaten birçok göl, tektonik göl, çukurluk alanlara suların dolması, çanaklara suların dolması. Bir de volkanik arazi olduğu için arkadaşlar çevresi kapanmış, set gölü olmuş. Biz buna da karma oluşumlu, yani volkanik karma oluşumlu göllerde diyebiliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bunları da bu şekilde bilelim. Ama ben size önerim açık havza, kapalı havzayı lütfen bilelim. Bir göl dışarıya su bırakıyorsa açık havza, bırakmıyorsa kapalı havzadır arkadaşlar. Onu da o şekilde bilelim. Bakalım ne var arkadaşlar. Şununla ilgili arkadaşlar ben size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hem göllerde hem akarsularda ortak faydalandığımız acaba neler var? Acaba neler var arkadaşlar? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Hem göllerde hem barajlarda içme var mı? Var. Kullanma var mı? Var. Hocam her gölün suyu içilmez. Onu demiyorum. Suyu içilen göl var mı? Var. Öyle düşünün. Peki içme var, kullanma var. Sulama var mı? Var arkadaşlar. Balıkçılık var mı? Kesinlikle var. Var yani. Peki enerji üretimi var mı? Hocam bir gölden elektrik üretilir mi? Barajdan üretilir. Bir gölden elektrik üretilmez mi? Bence üretilir. Hocam nasıl üretilir? Ben göle bakınca gölden elektrik alıyorum ama elektrik üretemiyorum diyor. Barajın işi o. Bazı göller var çok yüksekte. Yüksekte olduğu için su çıkışları fazla, hızlı. Suların önüne bir tane dinamo koyuyoruz, elektrik üretiyor. Hangi göllerde var hocam? Enerji üreten hangi gölümüz var ki? Ha, Çıldır Gölü arkadaşlar. Ardahan Çıldır. Bakın yine Erzurum'da arkadaşlar Tortum Gölü. Yine Elazığ'da arkadaşlar, Elazığ'da Hazar Gölü. Bakın ha, çok düzenli mi bunlarda? Dönem dönem oluyor arkadaşlar. Çok bir baraj gibi düzenlilik yok ama göllerden elektrik üretildiğini bilin. Sadece barajlardan değil. Taşımacılık var mı dediğimde zaman bazıları hocam hayır olmaz. Akarsularda taşımacılık yoktu Bartın Çayı hariç. Tamam yok diye kabul ediyorduk. Göllerde de nerede var biliyor musunuz? Van Gölü'nden karşıya geçerken arkadaşlar treni karşıya geçiriyoruz. Neyle? Feribotla arkadaşlar.
Feribotla karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı arkadaşlar Van Gölü üzerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Taşımacılık var. Hocam nasıl oluyor bu iş? Şöyle e, batıdan gelen tren gelir, Bitlis Tatvan'da durur arkadaşlar. Size ben hemen şöyle şöyle göstereyim bakın. Mesela Van Gölü'nü şöyle düşünün. Tren geldi, buraya kadar geldi arkadaşlar. Tatvan'a geldi bakın. Tren yolunu da arkadaşlar aynı bu şekilde çizdim. Van neresi? Van burası. Hocam gölün güneyinden gelsin. Güneyinden gelemiyor. Neden? Çok dağlık. Demiryolu yapılmamış. Tatvan'dan alır. Feribot bunu alır arkadaşlar. Van'a getirir. Van'dan da tekrar raylara dizerler. Adam buradan arkadaşlar Kapıköy, bakın Kapıköy sınır kapısını geçerek burada nereye gider? İran'a gider arkadaşlar. Van Gölü'nün üzerinde taşımacılık. Belki bunu ilk kez duyanlar da olmuştur arkadaşlar ama bu hocam hala var mı? Tabii ki bu olan bir şey arkadaşlar. O halde soruyorum. Hem göllerde hem barajlarda ortak yararlanılan alanlar hangileri derse arkadaşlar, bakın içme, kullanma, sulama, balıkçılık, enerji ve taşımacılık var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde arkadaşlar bilelim. Tamam mı arkadaşlar? Burası çok önemli bizim için. Şimdi göllerimize gelince arkadaşlar şöyle kabaca birkaç örnek verip geçeceğiz arkadaşlar. Göllerimize gelirken bakın zaten e, göllerde bizi asıl ilgilendiren arkadaşlar set göllerimiz var. Mesela benim size önerim. Set gölleri demek bir şeyin önüne bir şey gelmiş, kapatmış, set olmuş. Mesela mesela Uzungöl, Trabzon'daki Uzungöl bazı kaynaklar reddeder ama Uzungöl akarsuyun önüne arkadaşlar, akarsuyun önüne alüvyon gelmiş, kapatmış, bir göl oluşturmuş. Ya da Muğla'da arkadaşlar Bafa Çamiçi Gölü. Bakın iki tane burada önemli bilirseniz bence yeterli. Muğla Bafa Çamiçi, Trabzon Uzungöl arkadaşlar. Trabzon Uzungöl arkadaşlar. Önemli bir göl alanımız arkadaşlar. Bunlar alüvyon set gölleri. Volkanik set gölü de ne? Zaten volkanik set deyince aklıma Doğu Anadolu ve Van gelecek. Volkanik set gölü dediğim zaman arkadaşlar mesela Van Gölü'nün özelliği şu. Volkanlardan çıkan malzemeler gitmiş, Van Gölü'nün giderinin önünü kapatmış. Bir zamanlar Van Gölü açık havzaymış. Önünü kapatınca artık kapalı havza olmuş arkadaşlar. Anladınız mı? Önceden açık havzaymış, kapatmış. Biz arkadaşlar bundan dolayı biz bu göle ne diyoruz arkadaşlar? Bakın Van Gölü'ne volkanik set gölü diyoruz arkadaşlar. Burada da bilginiz olsun. Van Gölü'ne dikkat. Heyelan set göllerini ben arkadaşlar şöyle şifreledim. Trabzonlular sakın kızmasın. Trabzonspor ayvayı yedi dedim arkadaşlar. Nasıl hocam? Tortum şurada var. Bakın Tortum, Sera, Abant ve Yedi Göller arkadaşlar. Bakın Tortum, Sera, Abant, Yedi Göller. Bunlar da heyelan set gölleri. Hangi bölgemizde olur? Karadeniz bölgesinde olur arkadaşlar. Bu da akarsuyun önüne heyelan düşmüş, önünü kapatmış. Yani böyle düşünelim arkadaşlar.
Bir de son olarak arkadaşlar set göllerinden bakın kıyı set gölümüz var. O da arkadaşlar şöyle oluşuyor. Herkes beni çok iyi izlerse burada görecek arkadaşlar. Şu gösterdiğim yer noktayla gösterdiğim yer denizin içi olsun arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir koy var. Denizin içindeki dalgalar taşıdığı malzemeleri getirip burada böyle ne yapar? Burada arkadaşlar bu şekilde ne yapar arkadaşlar? Kapatır. Artık burası ne oldu? Bak önceden deniz olan bir yer şimdi ne oldu? Göl oldu. Biz bu göle ne diyoruz arkadaşlar? Ne diyoruz? Lagün diyoruz arkadaşlar. Ne diyormuşuz? Lagün diyoruz. Lagün. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Adana'da Akyatan, Samsun'da arkadaşlar Balık Gölü var. Bunu arkadaşlar buradan inceleyebilirsiniz. Çok önemli değil. Birkaç tanesini bilmeniz bence yeterli bile. Gençler buzul gölleriyle ilgili Türkiye'de buzul var mı? Öncelikle onu söyleyeyim. Türkiye'de yükseklerde buzul var. Hangi bölgemizde buzul yok dersen, buzulu olmayan bölgeyi söylüyorum. Dikkat bak, karıştırılan bir nokta. Marmara'da buzul yok. Ege'de buzul yok. Güneydoğu'da buzul yok. Hocam Uludağ'da buzul yok mu diyeceksin. Uludağ'da buzul yok. Buzul şekli var. Sorularda öyle aklınıza gelmiş. Bakın aklınızda öyle kalmış. Uludağ'da buzul yok. Buzulların çok önceden oluşturduğu bir buzul şekli var. Yani şu anda güncelde buzulun kendisi var mı? Yok. Hangi bölgelerde yokmuş buzul? Marmara'da, Ege'de, Güneydoğu'da buzul yok. Ama buzul şekilleri var mı? Önceden aşındırmayla oluşmuş. Onlar olabilir. En fazla buzulu olan bölgemiz neresi arkadaşlar? Ses ver. En fazla buzulu olan bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Onun için buzul gölleri de yukarılardaki buzulların erimesiyle oluştuğu için yüksek kesimleri ara. Hangi bölgemizde hiç göl bile yok dersen, hiç göl bile yok dersen o Güneydoğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Ama buzul gölleri en fazla nerede? Doğu Anadolu bölgesinde çok yaygın arkadaşlar. Onu bilelim. Volkanik göllerimiz arkadaşlar zaten hani söyledik az önce. Doğu Anadolu bölgesi çok önemli. Nemrut bilirsiniz, Nemrut Gölü arkadaşlar. Yine Türkiye'nin nazar boncuğu kabul edilen Meke Tuzlası Konya Karapınar'da. Bunlar da bizim volkanik göllerimiz arkadaşlar. Bunları bu şekilde bilelim. Karstik göl dediğimiz nedir arkadaşlar? Sonuna geldik. Karstik göl demek arkadaşlar, karstik göl demek eriyebilen alanlara suların dolmasıyla oluşur. Karstik göllerin yeri neresi? Akdeniz bölgesi. Şifremiz Akses. Ne demek Akses? Avlan, Kestel, Salda, Elmalı, Suğla. Karstik göller.
Akses, Avlan, Kestel, Salda, Elmalı, Suğla, Akdeniz bölgesindeki göller arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, size bir şey söylemek istiyorum. Bu göllerin dışında kalan hemen hemen bütün göllere biz tektonik göller diyoruz. Tektonik göl ne demek hocam? Fay hatları boyunca alçalıp çukurda kalan çanaklara suların dolmasıyla oluşan göllerdir. Hangileri? Hani biz basit muhasebe diye kodlardık. Beyşehir Gölü, Akşehir Gölü, Sapanca Gölü, hatırlar mısınız arkadaşlar? İznik Gölü, Tuz Gölü, basit muhasebe. Hani şifre olaylarına da çok fazla girmiyoruz. Çünkü kafanızda bir sürü şifre var. Hani onlara da ulaşabilirsiniz ama benim size tavsiyem arkadaşlar, göllerin çoğu, göllerin çoğu tektonik göl olduğunu da arkadaşlar bilelim arkadaşlar. Onun için gölleri ezberleyin falan olaylarına fazla girmenize gerek yok. Sonra çöze çöze çöze, he bu göl böyleydi, doğru, o göl türüne bu örnekti gibi cümleler de kurulabilir arkadaşlar. Bunları da bu şekilde bilmemizde fayda var arkadaşlar. Biraz sonra çözünce bunları daha da iyi oturacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle e, akarsulardan devam edeceğiz. Şimdi akarsulara geldiğim zaman siz de ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bizi e, özellikle sınavda hani zorlayacak ya da bize sınavda çok ağır bir şekilde yük oluşturacak alan değil öncelikle akarsular. Onu bu şekilde bilelim. Ama benim özellikle burada üzerinde durduğum nokta akarsuların isimleri falan. Bakın az önceki slaytımızda ben zaten size bunları söyleyeceğim ama beni asıl ilgilendiren nokta hangi akarsu nereden doğup nereye dökülmesi olayı değil de bizi asıl ilgilendiren nokta akarsularımızın genel özellikleri. Hatırlarsanız arazilerimizin yaşlı mı genç mi olmasıyla ilgili ben size bir sürü özellik söylemiştim. Hatta demiştik ki akarsuların yatak eğimleri fazla olduğu için bakın arkadaşlar baktınız işte şu daire içerisine aldığım yerin mesela akarsularımızın akış hızları fazla, aşındırma güçleri fazla. Hangi aşındırma? Yana mı, derine mi arkadaşlar? Derine aşındırma güçleri fazla. E, hızlı aktığı için taşıma güçleri fazla ama taşımacılık da yoktu. Enerji potansiyelleri nasıl arkadaşlar? Çok fazla. Denge profiline nasıldılar? Uzaktılar. En uzak olan yer Doğu Anadolu bölgesi, en yakın olan yer de Marmara bölgesiydi arkadaşlar. Bunları kabaca zaten biliyorduk ama akarsularımızın boylarının kısa olmasının iki tane temel sebebi var. Bizim boylarımız niye kısa arkadaşlar bilir misiniz? Akarsularımızın boylarının kısa olmasının temel sebebi nedir? Bir düşünün. Bir engebe diyenler var. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Akarsularımız genelde kısa boylu. Bir tanesi engebe, diğeri de arkadaşlar Çevresi neyle arkadaşlar kaplı? Denizlerle çevrili. Yani biz neyiz arkadaşlar? Yarımadayız. Hocam yarımada olunca ne oluyor? İlla ki yarımada olunca akarsular mecburen nereye dökülecek? Soruyorum size. Ha, nereye dökülecek? Mecburen denize dökülüyor. Denize dökülen her akarsu ölü sayılır artık. Denize dökülünce arkadaşlar artık akarsuların boyları bitmiş demektir. Bakın haritaya da bakın arkadaşlar. Sınırlarımız içinde en uzun olan akarsuyumuz bakın hangisi? Sınırlarımız içinde en uzun olan akarsuyumuz Kızılırmak. Bak Kızılırmak mesela denize dökülmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bir oraya bir buraya ama başka çaresi kalmıyor ve denize dökülüyor. Bakın. Normalde, normalde deniz olmasa akarsularımızın boyları daha uzun olabilirdi. Yani yarımada olması da çok önemli bir sebep. Engebe olması da arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilelim. Devam edelim arkadaşlar. Bunların beraberinde bizim akarsularımızda arkadaşlar rejimler genelde düzensiz. Hocam rejim ne? Rejim bir akarsuyun taşıdığı su miktarının mevsimlere göre neye arkadaşlar? Dağılımı, değişimi. Mesela hangi bölgedeki akarsularımızın rejimleri daha düzenlidir diyorum. Daha düzenli. Yani yıl boyu yağış alan bir yer ara bana. Karadeniz bölgesi. Karadeniz'de hani dört mevsim yağış olduğu için rejimler daha düzenli hale geliyor arkadaşlar. Onu o şekilde bilelim. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın az önce geçtiğim slaytıma geldim. Kaynağını bizden alıp dışarıya giden akarsular. Yani büyüttüm, besledim, ele yar oldu. Sözlerine uyan akarsular hangileridir arkadaşlar? Hangileri? Bakın Fırat bir, Dicle iki, doğru mu? Aras, Kura dört, bir de ne var arkadaşlar? Çoruh var beş. beş tane akarsu bizden dışarıya gider. Hocam nasıl bunlar bizden dışarıya gider derken neyi vurguladık? Bakın arkadaşlar, bak Fırat bir, doğru mu arkadaşlar? Bak Fırat bir tanesiydi. Gençler şunu hemen oradan kaldırayım ben. Bakın bir tanesi gençler Fırat, bir tanesi Dicle, Aras, Kura, bir de Çoruh var. Şu daire içerisine aldıklarım arkadaşlar bizim nelerimiz? Kaynağını bizden alıp dışarıya giden akarsular. Tamam mı? Peki bunlara karşı bize gelen akarsu var mı? Gelenlere bakar mısınız arkadaşlar? Bak gidenler hepsi birbirinden değerli. Fırat üzerinde bir sürü baraj var. Dicle'de öyle. Aras Kura yine çok önemli. Çoruh yine arkadaşlar rafting yapılan bir akarsuyumuz. Akış hızı çok fazla. Bak gidenler bunlar. Gelenlere bakın arkadaşlar.
Bak Lübnan'dan gelir arkadaşlar. Geldi. Yavaş aktığı için dalga geçmişler. Kinaye yapmışlar. Adına Asi demişler. Bakın arkadaşlar böyle gelmiş. Hatay'a gelmiş. Hemen denize dökülmüş buradan. Hani buraya kadar gelen bir adam en azından iki tane ova sular. Delta'ya gider. Yok. Adam gelir hemen denize dökülür. Bak biri Asi. Öbürü de bakın öbürü de Bulgaristan'dan gelip Türk-Yunan sınırını oluşturur. Ege'ye dökülür. Ne arkadaşlar bu? Meriç Nehri. Meriç. E bunun problemi ne? Abi bu da her zaman taşıyor. Trakya'da sürekli taşkınlara sebep oluyor. Bak gidenler Fırat, Dicle, Aras, Kura, Çoruh. Gidenler bunlar. Gelenlere bak. Gelenlere bak. Biri Meriç, biri de arkadaşlar, biri de Asi. Gelenlerin durumu da böyle arkadaşlar. Asi yine taşkın yapar sık sık. Meriç de. Bir şey soracağım. Meriç Nehri'nin sürekli taşkın yapmasının temel sebebi nedir arkadaşlar? Neden sürekli taşkın yapar Meriç Nehri? Bana bunu söyler misiniz? Meriç'in taşkın yapmasının sebebi nedir arkadaşlar? Meriç Nehri neden taşkın yapar? A. Baraj kapaklarının açılması. Hani Bulgaristan'da baraj kapaklarının açılması. B. Vadi derinliğinin az olması. Baraj kapağı mı vadi derinliği mi? Evet, vadi derinliği arkadaşlar doğru cevap. Hocam vadi derinliği ne? Gençler unutmayın. Denge profiline yakın olan akarsular yavaş aktığı için, hani eğimli değil sonuçta, yavaş aktığı için vadisini çok fazla kazamamış, kazamadığı için çok derine aşındıramadığı için bir yağmur yağsa, bir sel olsa, kar erimesi olsa ya da baraj kapağı açılsa gelen sular içine sığmıyor, alamıyor, hemen taşıyor mesela. Meriç'e bir bardak su dök, taşıyor. Öyle düşünün yani arkadaşlar. Ama sen Fırat'a, Dicle'ye taşkın yaptığını duymadık, görmedik. Niye? Çünkü Fırat, Dicle eğimli yerlerde aktığı için vadi derinliği çok fazla. Vadisi böyle arkadaşlar. Bakın vadisi böyle. Meriç'in nehri dümdüz. Bak Meriç'te normalde Meriç nehrinde vadi düz. O yüzden sağa sola ne yapabilir? Taşabilir. Ama abi Fırat böyle. Şimdi Fırat böyle olduğu zaman arkadaşlar bunun taşması biraz daha zor arkadaşlar. Onun için temel sebep denge profiline yakın olan akarsularda vadi derinliği az olduğu için taşkın riski, yani içine aldığı suları götüremiyor artık, taşıyor. Taşkın riski daha fazla. Nerede daha fazla derseniz arkadaşlar Meriç'te fazla, Asi'de fazla. Unutmayın, dikkat, bir yer daha var. Ege denizine dökülen akarsularda fazla arkadaşlar. Hatta menderesler çizer ya, eğiminin az olduğuna da zaten nedir bu? Kanıttır arkadaşlar. Onun için taşkın yapmasına temel sebep arkadaşlar Budur. Bu da bizim için önemli bir şey arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Türkiye'de akarsularda e, ulaşımda faydalanılmaz dedik. Bartın çayı hariç, tamam. E, sulamada yararlanılır. Enerji üretimi zaten çok fazla arkadaşlar. Balıkçılık kısmen tatlı su balıkçılığı falan, bunlar da arkadaşlar önemli olan noktalar arasında.